Şöyle diyelim, OHAL yani olağanüstü hal ve sıkı yönetim. Şimdi arkadaşlar önce şunu demiştik. Bunların her ikisi de Cumhurbaşkanlığı Başkanlığındaki Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılır, unutmayınız. Yani eğer sen OHAL ya da sıkı yönetim ilan etmen gerekiyorsa başında kim olması gerekiyor? Cumhurbaşkanlığı Başkanlığındaki Bakanlar Kurulu olacaksın ki ilan edebilirsin. Peki yetkiyi ne zaman vermiştik? OHAL ve sıkı yönetim KHK yetkisini 1982 Anayasasıyla. Tekrar etmiş olduk. Yani şu ana kadar şu sağ okla gösterdiğim kısmı özetledim. OHAL ve sıkı yönetim KHK'sı çıkarma yetkisi ne zaman vermişiz? 82 Anayasası. Ne olacakmış? Cumhurbaşkanlığı Başkanlığındaki Bakanlar Kurulu. Bu ikisi için ortak. Peki devam edelim. Ne zaman OHAL diyeceğim, ne zaman sıkı yönetim diyeceğim. Arkadaşlar eğer ülkede bir doğal afet olursa, doğal afet mesela işte 17 Ağustos'ta bir deprem olmuştu, hatırlayınız. Orada mesela işte o bölgede olağanüstü hal ilan edilebilirdi ama yapmadılar arkadaşlar. Yani olabilirdi ama olmadı. Demek ki bu tür durumlar, çünkü bunu önceden kestiremezsin, bilebileceğin şeyler değildir. O bölgede OHAL ilan edebilirsin. Ya da salgın hastalık. Salgın hastalık durumlarında da ne yapabiliyorsun? Olağanüstü hal ki hani bu ara ara yapılıyor arkadaşlar. Hani kuş gribi vakası hatırlarsın, çok eski bir örnek ama kuş gribi vakasında ne olmuştu mesela? İşte kuş gribi tespit edilen mahalleler karantina altına alınmıştı. Veya işte çokça yaşanan bir durum, bir köyde kuduz paniği falan diyorlar. O köy ne oluyor işte karantinaya. Hani girişler çıkışlar orada OHAL ilan edilip girişler çıkışlar yasaklanabiliyor arkadaşlar. Demek ki salgın hastalık durumlarında ne olabilir arkadaşlarım? Yine OHAL ilan edilebilir. Ağır ekonomik bunalım. Ağır ekonomik bunalım durumlarında da yine OHAL ilan edebilirsin. Hani yapılmadı ama yine 2001 ekonomik krizi hani görmüş olanınız vardır belki ya da işte bir şekilde bilgi sahibi olanlarınız vardır. 2001 ekonomik krizi büyük bir ekonomik krizdi arkadaşlar. Dolayısıyla hani o dönemde belki o bölge, Türkiye genelinde ne yapılabilirdi? Bir OHAL ilan edebilirdi ama yapılmadı. Belki sebep sayılabilirdi. Arkadaşlar bir diğer sebebimiz de kamu düzeninin ciddi biçimde bozulması diyoruz. Kamu düzeni de yani ne oldu işte hani sokaklarda bazen çok ciddi eylemler, çok büyük eylemler olabiliyor arkadaşlar. O tür durumlarda da ne olabiliyor? OHAL ilan edilebiliyor arkadaşlar. Hani nedir işte gece işte 12'den sonra sokağa çıkma yasağı ya da işte akşam 8'den sonra sokağa çıkma yasağı gibi. Hani çok yaşanan şeyler değil ama olabilecek şeylerdir diyoruz. Ha demek ki bu dördü neymiş arkadaşlarım benim için? Olağanüstü hal ilan etme sebebiymiş. Şimdi şu son dördüncü madde için diyorum ki eğer bu dördüncü madde sebebiyle olağanüstü hal ilan etmen gerekiyorsa unutmuyorsun, Milli Güvenlik Kurulu'nun da yani MGK'nın da fikrini alacaksın. Hani bağlayıcı değildir ama yine de fikrini al diyor. Bakın şu üçünde fikir almak zorunda değilsin ama dördüncü sebepten dolayı eğer olağanüstü hal ilan ediyorsan ne yapacaksın? Milli Güvenlik Kurulu'nun da fikrini almak zorundasın arkadaşlarım. Peki diyelim ki bu sebeplerden birinden dolayı Cumhurbaşkanı Başkanlığındaki Bakanlar Kurulu bir olağanüstü hal ilan etti. Orada kolluk yetkileri var arkadaşlar. Kolluk yönetimi, yani polis, jandarmanın bir nevi yönetim yetkisi. Kimin elinde olacak? Diyoruz ki eğer kolluk yetkileri diyelim. Eğer sadece bir tane ilde ilan ediyorsan, tek bir ilde olağanüstü hal ilan ediyorsan kolluk yetkileri o ilin valisine geçer. Valisindedir. Peki birden çok ildeyse, mesela hatırlayın işte doğal afet sebebiyle dedim. İşte 17 Ağustos depremi demiştik mesela, bir sebep olarak sayılabilirdi. 17 Ağustos depremi işte Kocaeli, işte Yalova, Bursa, İstanbul, işte Çanakkale, ta Bolu vesaire gibi upuzun hani kocaman bir bölgeyi etkilemişti, doğru mu? Mesela orada hani doğal afet sebebiyle bir OHAL durumu söz konusu olacaksa orada tek bir il yok. Birden çok il var. Kimde olacak kolluk yetkileri? Yani yönetim organizasyon kimde olacak arkadaşlar? Bölge valisinde. Yani oraya bir bölge valisi atanır arkadaşlarım. OHAL bölge valisi diye. Hepsinin üzerinde bir vali gibi sayılır o. Bütün oradaki bölgenin koordinasyonu o valinin elinde olur arkadaşlar. Peki daha da büyük bir durumsa, hani bir il ya da birden çok il değil de bütün ülkedeyse, tüm ülkede olağanüstü hal ilan edildiyse arkadaşlar, bütün kolluk yetkileri Bakanlar Kurulu'na geçer arkadaşlarım, unutmayınız. Bakanlar Kurulu bütün kolluk yetkilerini eline alır. Peki gelelim sıkı yönetime. Hocam işte burada sebepleri saydın. Ne olurdu arkadaşlar? Diyelim ki bir sıkı yönetim ilan edelim. Bir defa ne var arkadaşlarım? Savaş. Savaş nedir? Bir sıkı yönetim sebebidir arkadaşlarım. Yani adam birden sana saldırmış. Ne yapacaksın? Sen de ona savaş açmak zorundasın. Hemen Cumhurbaşkanı Başkanlığı'nda toplanan Bakanlar Kurulu ne yapabilir? Savaş ilanına karar verebilir arkadaşlar. Savaş varsa arkasından ne gelecek? Halkı seferberliğe çağırırsın. Seferberlik yine nedir? Bir sıkı yönetim sebebidir arkadaşlarım. Başka? Bakın burada demiştik ki kamu düzeninin ciddi biçimde bozulması. Bu sefer daha farklı bir şeyden bahsediyoruz. Ayaklanma, isyan. Ayaklanma, isyan. Yani öyle basit sokak olayları değil. Artık Suriye'ye dönmüşsün. İşte Mısır'a dönmüşsün. İnsanlar birbirini öldürmeye başlamış. İç çatışmaya gidiyorsun. Bu çok daha ciddi bir şeydir arkadaşlarım. Sıkı yönetim sebebi sayılabilir. Son aşamada Cumhuriyet Düzenini tehdit. İşte ne var mesela işte Menemen hani olayı vardı. Asteğmen Kubilay'ın şehit edilmesi ya da işte Şeyh Said isyanı gibi. Bakın bunlar nedir? Hep Cumhuriyet düzenini tehdit eden sebeplerdir arkadaşlarım. Dolayısıyla bak bunlar nedir işte? Bizim sıkı yönetim ilan sebeplerimizdir. Ve burada demiştim ki arkadaşlar kamu düzeninin ciddi biçimde bozulması durumu 4. madde için sadece MGK'nın da fikrini alman gerekiyordu. Oysa ki sıkı yönetim durumlarının 4'ünde de Milli Güvenlik Kurulu'nun da fikri alınır arkadaşlarım. Ha, bağlayıcılığı yoktur ama yine de fikrini almak zorundasınız. Bakın farkındaysan şu sebepler bu sebeplerden çok daha ağır, çok daha ciddi sebepler. O yüzden ben sıkı yönetime şöyle bir benzetme yaparım. Olağanüstü hal çarpı 10'dur arkadaşlar. Çok daha ciddi durumlar vardır. Peki arkadaşlar burada kolluk yetkilerinden bahsettim. Dedim ki eğer bir ilde ise ilin valisinde, birden çok ilde ise bölge valisinde ve son aşamada bütün ülkede ise ne demiştik? Bakanlar Kurulu'nda. Peki burada kolluk yetkileri kime geçecek? Diyoruz ki bütün kolluk yetkileri askeri makamlara geçer arkadaşlar. Askeri makamlara geçer. Yani bir nevi genelkurmayın elindedir gibi diyebiliriz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey daha ekleyelim burada arkadaşlar. Sıkı yönetim suçluları, yani diyelim ki adam seni seferberliğe çağırıyor. Sıkı yönetim emri var, gitmiyorsun. Bu bir sıkı yönetim suçudur. Sıkı yönetim suçluları sıkı yönetim mahkemelerinde yargılanır arkadaşlarım, unutmuyorsunuz. Tamam mıyız arkadaşlar? Peki devam edelim. Bakalım neler varmış. Şimdi arkadaşlar diyelim ki OHAL ya da sıkı yönetim ilan edeceğiz de hani süresi ne kadar olacak? OHAL ilan ettim ben, ne kadar sürecek? Ya da sıkı yönetim ilan ettim ben, ne kadar sürecek arkadaşlar? Dedik ki bu iki durum Cumhurbaşkanı Başkanı'ndaki Bakanlar Kurulu ilan ediyordu ya, 6 aylığına çıkarılır. 6 aylığına ilan edilir. Diyelim ki ben Cumhurbaşkanı Başkanı'nda toplandım Bakanlar Kurulu olarak. Diyelim ki işte ne olsun? Ayaklanma isyanı sebep göstererek ne yaptık? Biz 6 aylığına bir sıkı yönetim KHK'sı çıkardık. Aynı gün ne oluyordu? Meclise gidiyordu. Meclis eğer bunu onaylarsa sıkıntı yoktu, devam ediyordu. Diyelim 6 aylığına biz çıkardık ve mecliste onayladı. Bu KHK yürürlükte. 6 aylığına biz ne yaptık? Ülkede sıkı yönetim ilan ettik. Peki 6 ay doldu. Bitmedi olaylar. Ne yapacağız şimdi? 6 ay dolduktan sonra eğer hala bu durum devam ediyorsa, sıkı yönetim ya da olağanüstü hal durumu devam ediyorsa arkadaşlar ne yapıyoruz? Uzatılabilir. Ama bu sefer uzatma kararını kim verecek? Meclis. Bakın ilk ilan ederken Cumhurbaşkanı Başkanı'ndaki Bakanlar Kurulu, ama olaylar devam ediyorsa uzatma kararını kim verebilir? Ancak meclis 4 aylığına daha Ne yapabilir? Uzatabilir. Uzatabilir. Peki Sayın Hocam 4 ay daha bitti. Gene olaylar devam ediyor, ne olacak arkadaşlar? Bir 4 ay daha. Bir 4 ay daha. Yine kim ama? Meclis. Gene bitmedi meclis. Her defasında 4 aylığına ne yapabilir meclis? Bu süreyi uzatabiliyor arkadaşlar. Ama bakın normalde 4 ay uzatır dedim ya. Sadece bunun bir istisnası var. Savaş durumu. Sadece savaş durumlarında bu 4 ay uzatmayı 4 ay değil de 1 yıllığına kadar çıkarabilir. O yüzden diyoruz ki 4 ayını uzatabilir diyoruz ya. Sadece savaş durumlarında ne yapabilir? 1 yıl uzatabilir. O özel bir durumdur. Tamam mıyız arkadaşlarım? İşte bu şekilde ne oldu? Yürütmenin en önemli düzenleyici işlemi olan KHK'ları da konuşmuş olduk arkadaşlar. Ve onlardan daha sonrasında neye geçtik? Olağanüstü hal ve sıkı yönetim KHK'larına. Yetki kanunu gerekmeyen KHK'larımızdı. Şöyle hızlıca bir tekrar edelim burayı. OHAL ve sıkı yönetim KHK'larının her ikisi de 82 Anayasasıyla kime verilmiş bir yetkidir? Cumhurbaşkanlığı Başkanlığındaki bakanlık hakkında. Orası önemli bir yer. Peki hangi durumlarda OHAL ilan edebiliyormuş? Doğal afet, salgın hastalık, ağır ekonomik bunalım ve kamu düzeninin ciddi biçimde bozulması. Ve dedik ki kamu düzeninin ciddi biçimde bozulması durumu varsa Milli Güvenlik Kurulu'nda fikrini almak zorundasın. Peki bu durumda kolluk yetkileri kime geçiyordu arkadaşlarım? Tek bir ilde ise ilin valisine, birden çok ilde ise bölge valisine ama bütün ülkede ise kime geçiyordu? Bakanlar Kurulu'na. Sonra demiştik ki sıkı yönetim çok daha ağır durumlardır. O yüzden OHAL çarpı 10 derdik bunlara. Savaş, seferberlik, ayaklanma, isyan ya da cumhuriyet düzeni tehdit durumları arkadaşlar. Nedir bizim için? Sıkı yönetim sebepleri olarak sayılabilir. Ve demiştik ki burada dördüncü madde için saydığımız MGK'nın fikrini alma durumu burada dördü içinde geçerlidir. Her dört durum içinde ne yapacaksın? Milli Güvenlik Kurulu'nda fikrini alacaksın. Peki kolluk yetkileri kime geçiyor demiştik arkadaşlarım? Askeri makamlara geçerdi. Ve sıkı yönetim suçluları nerede yargılanacaktı? Sıkı yönetim mahkemelerinde yargılanır demiştik arkadaşlarım, önemlidir. Peki sonra devam etmiştim. Her ikisi için de söylemiştim bunları. Peki bu olağanüstü hal ve sıkı yönetimin süresi ne kadar olacaktı? 6 aylığına ilan edilebilir. Bak yani 6 aylığına deyince illa 6 ay olacak demek istemiyorum. 4 ay da olabilir. Yani en üst sınır 6. Daha aşağısı da olabilir ama en fazla 6 aylığına ilan edilir arkadaşlar. Sonra süre doldu ama olaylar devam ediyorsa meclis ne yapabilir? 4 aylığına daha bunu uzatabilirdi. Ama sadece savaş durumlarında o uzatma süresi arkadaşlar 1 yıla kadar da çekilebiliyor dedik.